Dün size soru cevap gelecek diye sormuştum. Gelecek. Tabii ki geldi. Vallahi şimdi çekiyorum. Canlı yayındayız. İlk yorum. Abi YouTube'u bırakacağım mı? Hayır, bırakmayacağım. Hangi kanalı söylüyorsan 2 diyormuş. Ya bir ara iki, ben bir kez dinlenmiştim. Oradan video geliyor zaten. Bakıyorum zaten. Sesi kısacağım ya arkadaşlar. Öyle. Ben size söyledim. Yarın canlı yayın gelecek demiştim.
Ve geldi bu video. Şimdi bir yorum daha aldım. Abi Borolo istiyor musun? İstiyor musun diye. <laughs> Tabii ki istiyorum. İstiyorum. Evet söylemiştim. Hadi be seçecek. Size söyledim. Demiştim ki dur oyun düzelsin. Arkadaşlar oyuna başla soru cevabımızı geri alalım. İlk yorumumuz zaten Borolo izledim mi dedi. Ben 5 yaşında izliyordum. Tam ben kaç yaşındayım şimdi? Daha 4 yıl önce izliyordum zaten. Daha başlamıştım. Katil benim. Bunlar gitse. Oyun videosu mu çıktı? Sor biz chat. Look at left and link. Aynen çıktı. Ha, bak bu mavi. Bana da mı verdiniz lan? En çok oyuncu kime çıkmış? Devam edelim soru cevabımızla. İlk ikinci yorum. Abi hangi günde YouTube'a başladın? 7 gün, 8 gün önce başladım. 26 Ekim'de falan başladım. Devam. Tek ben. Gitti katil değil. In art art passport. Tam bir. Arkadaşlar devam edelim.
Ya ikinci soru. Abi bir kez hangi gün? Hayır, üçüncü sorudayız. Abi hangi gün oyun videosu çekmeye başladın? Zaten 26 Ekim'de başladım. Ondan sonra Roblox. Ondan sonra şimdi geçelim. Ha, şimdi beni seçecekler eşek gibi. Eşek gibi kırmızıyı seçiyorlar. Bu olmadı. Beni seçiyorlar. Bu karşı İngilizce ya. Benimki İngilizce. Beşinci yorum 5 değil 4. Abi Among Us oynuyor musun? Görüyor musunuz? Oynuyorum. Tabii ki oynuyorum ama daha bir videosu var. Bir video. Bir. Bir, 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 bir. Hala ben varım. Hala beni seçmiyorlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 5. soru. Abi hangi günde Roblox oynamaya başladın? 4 yaşında. 4 yaşında başladım. Niye mi? 4 yaşında oynamaya başlamıştım. Abim oynuyordu. Ben de oynamaya başladım. Sarı sarı sarı. Oyuna devam edelim. Arkadaşlar 8 9 dakika olduğunda video bitecek. 6. soru. Abi kaç yaşındasın? 9. 9 yaşındayım. 2014'lüyüm. Hayır, 10 yaşındayım. Koça gidiyorum. 5. sınıf. Değil neydi ya? 6. sınıf ya. Dur lan. Ben 2009'luyum. 7'ye gidiyorum. 8'de lise 1 filana gidiyorum. Öyle işte. Böyle istiyorum. Green, green. Hepsi aynı soruyu cevaplamış. Ben çıkacağım bak. İyi, iyi. Hiç Tuğçe'yi seçmediler.
13 dakikada bitti. No ever sent chance into British Parker. Dur lan. Öldüremedim. Öldüremedim. Arkadaşlar 7. soruyu sorduğumuzda Eren atmış. Eren Kerem atmış. O dün öbür videoda gelecek. Soru cevapta. Ben kovayı geçiyorum. Yarın zaten video gelecek. Soru cevap part 2 gelecek. Ama shorts'u atamadım. Bir sürü gösterecek ya. Arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Yarın gelmeyi unutmayın. Bay.